Mutfağımı saran kokuyu tahmin bile edemezsiniz. Pizzalarım pişti. Şimdi bir dilim çıkartıp size inceliğini göstereceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle altını da göstereyim. Altı da gayet güzel pişti. Mine'nin güzel mutfağına hoş geldiniz. Merhaba pizza sevenler. yediden yetmişe herkesin çok severek yediği bu tarifle karşınızdayım. Şimdi ilk önce pizzamızın hamurunu yapmaya başlayalım. iki su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz. Yağımı sonra ekleyeceğim. Elimle birazcık karıştırıyorum. beş su bardağı unumu ölçtüm, bir kaba koydum. Hemen yoğurma işlemine başlıyorum. Çok azıcık bir unum kaldı geride. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unumun hepsini ilave ettim. Şu dibindekileri de koyalım tekrar. Hamurumuz güzelce özleşinceye kadar yoğuralım. Hamurumuzu yoğurdum. Ben yarım bardak daha un ekledim. Beş buçuk su bardağı unumuz oldu. Daha önceki içine koymadığımız sıvı yağımı şimdi en son hamurumu özleştirmek için kullanacağım. Hamurumuz yağı çekinceye kadar yoğuralım.
Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Ekmek yaptığımız hamur gibi değil. Çünkü bunun çok kabarmamasını istiyorum. Şimdi leğenime koyup üzerini kapatıp yarım saat mayalanmasını beklerken pizza malzemelerimizi de hazırlayalım. Malzemelerimi hazırladım, geldim. Videoyu uzun çekmemek adına göz kararı kaşarımı rendeledim. sekiz adet mantar, zeytin, sosis, sucuk, iki adet yeşil biber, iki adet kırmızı biber, mısır, iki adet de domates doğradım. Sosumuz için de bir yemek kaşığı salça, biraz su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir diş sarımsak ve kekik ekledim. Şimdi hamurumuz yarım saat mayalandı. Çok aşırı mayalandırmıyoruz. Şöyle biraz havasını alalım. Tezgahıma un serpiyorum. Şimdi eşit parçalara böleceğim. beş adet pizzalık beze çıkarttım. Büyüklüklerini ayarlamak için ilk önce şöyle bir yuvarlıyorum bezelerimi. Evet, bezelerimiz aşağı yukarı aynı büyüklükte olmuşlar. Ben leğenimin içine koyacağım. Tezgahım küçük olduğu için kalan bezelerimi de bir kenara alıp Şimdi yuvarlak bir şekilde açıyorum. Pizzanızı olabildiği kadar ince açmaya çalışın. Ne kadar ince olursa o kadar pizzanız lezzetli olacaktır. Açtığımız hamurumu fırın tepsisine alıyorum. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Kalın gördüğünüz yerleri sonra tekrar elinizle düzeltebilirsiniz. Şöyle ben şuralarını da alacağım. Bu işlemden sonra çatalla delikler açıyorum hamurumun üzerine, kabarmasın diye. Aslında on dakika bu işlemi yaptıktan sonra fırında pişiriyordum. Ondan sonra malzemelerini koyuyordum. Şimdi on dakika pişirmeyeceğim. Direkt malzemelerimi koyup pişireceğim. Tamamen her yerine deliklerimizi açtıktan sonra sosumuzu sürelim. Her yerine eşit gelecek şekilde sürdük. Şimdi malzemelerimizi koyalım. İlk önce kaşarımı koyuyorum. Her yerine eşit bir şekilde. Kaşarımdan sonra domateslerimi koyuyorum.
Bu esnada fırınımı açtım. yüz seksen derecede ısıtıyorum. Şöyle bol bol koyalım hepsinden. Ne kadar bol olursa lezzeti de o kadar güzel olur. Bu esnadan sonra biberlerimi koyuyorum. Mantarlarımı koyayım. Bu büyüklükte beş adet pide, pide dedim artık. <laughs> Kaç gündür pide yapmaktan <laughs> pizzamızı. Biraz kalın olsun isterseniz, doyurucu olsun isterseniz dört adet de bezeye ayırabilirsiniz. Ben çok ince sevdiğim için beşe ayırdım. Tüm renkler birleşince gittikçe güzelleşiyor. Dana sosis kullanıyorum. Güvendiğiniz marka varsa onlardan alabilirsiniz. Şöyle sucuklarımızı da koyunca şöyle bakıyorum nerelerde eksik diye. Evet arkadaşlar. Şimdi hazır. Isınan fırınıma yolluyorum.